Neden dua ederiz?
Neden dua ederiz? Rabbimize isteklerimizi sunabilmek için.
Allah'ımıza yani şükür için, ya bir ihtiyacımız varsa onun için, onun giderilmesi için.
Yani dua Müslümanın silahıdır yani, inandığı için dua ediyor yani.
Yani istediklerimizin olması için Allah'tan isteriz duayı. Allah'ımız da kabul ederse istediklerimiz olur.
Bizi rahatlattığından dolayı dua ederiz. İhtiyaç meselesi.
Ona karşı ibadetlerimizi yerine getirdikten sonra dua ederiz ki dualarımız kabul olsun.
Bir isteğimiz varsa, artık bizim buna gücümüz, takatimiz yetişmiyorsa Allah'tan isteriz, Allah'tan niyaz ederiz. Bu yüzden dua ederiz.
Yani işte Allahü Teala'ya olan görevimizi yapıyoruz bir yönde bana göre. Ben hani bir de yani genelde dua insanlar böyle hata işledikleri sıra yapıyorlar ama.
İsteklerimizin kabul olması için.
İyiliklerden için kızım, neden ederiz? Her şeyin iyi olması için.
Aa, kurban olayım. Allah bizi yarattığı için dualarımızı kabul edeceğini bildiğimiz için dua ediyoruz.
Ben çıkmaza girdiğimde dua ederim en çok. Hani rahata kavuşmak için, kalp yumuşaması için.
Çünkü müminin en güçlü silahı duadır.
İsteklerimizin kabul olması için.
İşlerimizin rast gitmesi için, her kötülüklerden, belalardan korunmak için dua ederiz.
Allah'ım ne olur derslerim güzel gitsin diye dua. Yani benim bizim için iyi olan ne varsa onun için dua ederiz bence.
Allahu Teala insan fıtratına bir kere bir Allah'a dayanma, sıkıntılar Allahu Teala'dan isteme şeyini yaratmış insan fıtratına. Bundan dolayı dua ederiz ve dua, dua bir ibadettir. En büyük ibadetlerden bir tanesidir.
Ee, Allah'a inandığımızdan dolayı, yani Müslüman olduğumuzdan dolayı o bizim bir görevimiz sonuçta.
Yani Allah'tan istediklerimiz işte kabul olması için.
Peki Allah her duanıza cevap vereceğim dediği halde bazı dualarımız kabul olmuyor. Sizce neden?
E, çünkü Allah cevap vereceğim diyor ama nasıl cevap vereceğini söylemiyor. Yani e, çünkü mesela e, istediğimiz gibi olmayabilir veya hangisinin hayırlı olacağını biz bilemediğimiz için Rabbim belki bizim için daha hayırlısını verecektir. O yüzden değildir.
Kimi dualar e, ahirete intikal eder. Kimi dualar Cenab-ı Allah e, bizden daha iyi bildiği için hakkımızdan hayırlısı neyse o takdir onundur.
Biz her zaman Allah'tan hayırlısını dileriz. Demek ki hayırlısı da budur. O her zaman hayırlısını gösterir.
Dualarımızı bu dünyada kabul etmiyorsa bir bildiği vardır mutlaka. Öbür dünyaya saklamıştır. Ahirette mutlaka bize o mükafatını verecektir.
Kendimizden kaynaklanıyor, ne bileyim.
Namaz kılmamamızdan belki ondan olabilir.
Duayı içten istemeyebilir ya da doğru dua etmeyebilir ya da yanlış yolda olabilir. Yanlış yolda olan bir insan dua ederse yani zor olur diye düşünüyorum.
Bizi korumak amacıyla kabul etmiyordur. Yani belki de ahirete saklıyor Mevlam. En iyisini Allah bilir.
Ben diyorum ki Allah Teala her duamı kabul ediyor. İnanıyorum buna. Burada göstermese öbür dünyada zaten mutlaka gösterecektir.
Sen Allah'a bir şey verirsen Allah senin duanı kabul eder. Sen vermezsen ne de kabul eder? Şimdi her şey karşılıklıdır yani bu, bu dünyada olduğu gibi.
Allah her şeysini bildiği için hani hayırlı olmadığı için yani.
E, hatalarımız vardır, kusurlarımız vardır.
Vallahi o dua edenin de biraz kalbindeki imana bağlı bir şey. Eğer imanı zayıfsa kabul etmez.
Belki e, bizim için yararlı olan şey, şeyleri söylemediğimiz içindir ya da bilmiyorum, galiba o yüzden.
Biz e, ettiğimiz o duanın bizim için hayırlı olacağını zannederiz. Fakat Allahu Teala bizi sevdiği için o duamızı bizim için kabul etmez yani. Veya farklı bir şekilde e, onu gerçekleştirir.
İçimizdeki fesatlıktan, kötülükten dolayıdır.
O bizim hayrımız ya da hayrımız olmayacağı şeyler içindir herhalde. Ya da duamızı daha içten etmediğimiz için mi oluyor? Ondandır herhalde.